Yasak Elma'da işler çok karıştı. Kendini kurtarmaya çalışanlar bile bir şekilde kendilerini batarken buluyor. Şahika efsane bir şekilde dövüşüyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Tam bir başkan hanım olduğunu ölmek üzereyken bile gösterdi. Ama dikkat ederseniz ölürken demedim. Çünkü Şahika diziden asla ayrılamaz. Başrolün de başrolü kendisi. Ama Mahmut için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Mahmut biraz hırpalandı bu kavganın sonunda ve Hasan Ali'nin hamlesi boşa gitmiş oldu. Ender'le işbirliği yapmaya devam edecek olan Hasan Ali, Ender'in kendisine kumpas kuracağını hesaba katamayacak ve her zamanki gibi dostu ve düşmanı ayırmak pek mümkün olmayacak. Çağatay ise her şeyi eline yüzüne bulaştırdı. Kendini aklamaya çalışırken Yıldız'a yakalandı. Peki sonrasında ne olacak? Bu duruma Yıldız çok üzülecek ve hemen boşanma davası açacak. Tabi dava açmadan önce Cansu'nun saçını başını yolacak. Caner ve Emir her şeyi bildikleri için Yıldız'a anlatacaklar. Yıldız biraz kendini naza çekse de Çağatay ile barışacaklar. Ama Çağatay'ın burnundan getirecek bu durumu. Bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.